Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakın yine unuttum. Heh, Dealership Card neydi lan? Unuttum. Unuttum. Car Dealership'ti galiba. Yok ya, bilmiyorum. Dealership Tycoon'un kendi çapında yaptığı event'ına e, başlamıştık. Bu part üç. Daha demin ikiyi kapatıp üçü başlattım. Ve bir baktım part bir hala yüklenmemiş. yüzde otuz altı yazıyor. Abi dokuz dakikalık video nasıl yükleniyor? Bakın burada da bir tane var. Tam şuradan şöyle. Son yani beş tane yaptım. Evet, evet beş tane yaptım. Şu pistte de iki tane vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Yok, bir tane vardı galiba. Evet. iki. iki tane var. Ve şu tarafta vardı. Ya bu köprü galiba değil mi? Ya yok, bu da ondan. Ya ama bu şey değil. İşte bu yarışın kendi yumurtası. kırk altı, bakın dört yumurta sonra video yani seri bitecek. E, yani eğer isterseniz yetmiş yumurtalık da başlatabilirim. Yani zorunlu değil. Yani isterseniz yaparım ama yani. Benim için sorun olmaz. Bakın ve bunu da aldık. Bitti mi? Bitti. Son üç. üç yumurta son. Ee, ve ne vardı? Aa, şu yarasaları yapalım. Onlar en kolayı. Ama şunu göstermeden geçemeyeceğim. Şu mağara ve garajın, e, otoparkın ve e, evlerin e, ortak şehitleri, giysileri. Bilmiyorum. Konuşamıyorum. Konuşmayı unuttum. Bakın tam şu kısımda, şu kısımda sanırım. Arabaya binelim önce. Önce. Bakalım bakalım. Yani bakın yani dediğim gibi isterseniz yetmiş yumurtayı da yapabilirim. Benim için sıfır sorun. Yani, yani benim için kolay yani bazı insanları bilemem. Yani benim için kolay. Eğer yetmişini de almak istiyorsanız söyleyin. yetmişini de yapayım. Yani sorun yok benim için. Ee, nerede nerede? Heh, bakın fark ettiyseniz şurada gizli bir yer var. Ve, aha ama durun, etrafı göstermedim. Şurası ya. Şelalenin orada. Şunların en solundakinde. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ve ne görelim aman Allah. Aa ne gördüm öyle. Allah Allah. Sağa mı sola mı gitse? Aa ikisinde de yumurta mı varmış? Çok ilginç.
Ama yumurtalar da bayağı güzel işlenmiş. Yani. Çok iyi yapmışlar. Bir de yumurtaları aldıkça para geliyor. Bakın. Gelmedi. <laughs> Gelmiyormuş demek ki. Evet. Başka. Son bir yumurta sonra Lamborghini. Lancini. Lancini'yi alacağız. Son bir yumurta. Hangi yumurtayı yapalım? O piti piti yapacağım şimdi. Gözüm kapalı. Bu çıktı ama bunu yaptık. Ha, o yüzden şunu yapalım mı? Bu çok güzeldi zaten. Ben onun dördünü de almak istiyorum ya. O çok güzeldi. Onu sevmiştim. Hadi hadi çıkarsın araba. Hadi ha gayret şuraya kadar. Bu videoyu sıfır keseceğim ya. Sıfır. Orada video donuyor. O da bilgisayarımın kötü olmasından kaynaklı. Ne zaman yenileyeceğim? Hiçbir zaman. Yani hep böyle. Abi araba niye gittikçe yavaşlıyor? Lan bayır diyor. Oha, kim basıyor lan öyle ayağını? O nasıl apartman? Yani bizim apartman da apartmana tak tuk tak tuk diye basıyordu. Ayıp ya. Ee, evet. Çöle nereden gidildiğini unutmuş olabilirim. Yani çölün o taraflardaydı. Ha yok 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 yok. Tamam, çölün o taraflardaydı da çöl tarafından gidilmiyor. Şuradan. Bakın. Yani etraftaki binalara bakarak nereye gittiğimi anlayabilirsiniz. Turuncu bir yer var. Burada bir taykunluk yer var. Aa bakın bakın bunların üstündeki yarasaları da falan da gösterebilirim. Ee, evet yine aynı yere geldim. Ya az gittik. Hemen döndüm ya. Hemen dönmeyecektim aslında. Neyse o zaman artık. Ne oluyor ya apartmanda? Kavga mı var? Ne oluyor lan? Korktum ha. Tak tuk tak tuk sesler geliyor. Belki siz duymuyorsunuzdur ama. Ama ben duyuyorum. Hadi hadi bastır. Aa, araba dönmüyor. Ve Lamborghini'mizi alıyoruz. Son bir yumurta. Yumurta. Oğlum ne oluyor lan, korktum ha. Biri habire tak tuk tak tuk basıyor. Normalde hiç burada öyle yürünmez.
Lan ne oluyor? Olmayan katlardan çıkıyor adam. otuz bin kat üstünde ayak sesi var. Nerede lan oraya? Ana. E tamam henüz gelmişken bari başka yumurta alayım. Orayı da buldum gerçi. Ne bu? Ha. Ve Lanjinimizi aldık. Lanjini. Ve hızımı tahmin edin kaç olabilir? Kaç? Ben yüz, yüz yedi civarı diyorum. Ama bakın ya bitirdim ya şimdi her yerden yumurta bulacağım bakın. <laughs> Her yerden yumurta çıkacak. Ki şu an ben bütün yumurtaları gösterebilirim ki. Niye sadece Lanjini'yi gösteriyorum? Yani bitene kadar gösterebilirim. Süremiz bitene kadar. Tamam bakın bir tane şu kısımda var. Yukarıda şurada. Şu tarz bir yumurta. Şöyle. Ondan sonra arabayı alalım. Ya bu arada bu araba çok güzel ya. yüz yedi basar yani. Yani yine bir yumurta. Bakın yine bir yumurta. Kaç tane vardı burada? dörttür inşallah. Evet dört. Tamam dördünün değerini biliyorum galiba. E ben niye oradan gidiyorum ki? Ben buradan gidemez. Oo arabaya ne oldu? Aa, şu dönemeçlerin arkasında da vardı galiba. Tam hatırlayamadım ama. Bakın bakın şurada da. Ben niye böyle bakın bakın deyip duruyorum ya? Ne oldu bana? <laughs> Ne tarz videolar çekeyim yani? Oyun videosu diyorsanız ne oyunu çekeyim? Bağırayım mı? Montaj yapamam, onu bir kenara atın da. Montaj yeteneğim sıfır. Ah işte arabayı bu kadar. Bakın bir yumurta daha. sekiz kırkta yumurta şeysini kapatacağım. elli beş oldu. Neyse şimdi kapatalım. Şurada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada bugünkü değil. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın. Ee, part üçü çekmiştim. Şu an part bir yayınlandı mı? Hemen bakalım isterseniz. Ya bir şey diyeceğim, bu bug'a mı girdi? Hala otuz altı beklemede mi? Tam dalga mı geçiyor? Sinirim bozuldu. Hadi lan. Aa, otuz altı diyor ya. Güzel çık işte al gitti. Ne? Ay sinirim bozuldu. <laughs> Aa delireceğim. Neyse arkadaşlar. Nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Unuttum. Neyse şöyle bitirelim. Görüşürüz.